Hani bana hediye ettiğin o ayna var ya. Taşı düşmüştü hani.
Evet.
Onaracağım demiştin.
Evet.
İşte aylar yıllar oldu. Duruyor.
Alo. Sedat Usta iyi akşamlar. Mihran ben. Setrak Usta'nın çırağı. İstanbul'a gelen evet. Ustam kusura bakma rahatsız ettim seni bu saatte. Ben senden bir şey isteyebilir miyim? Teyzem.
Günaydın Mihran'ım.
Günaydın teyzelerin kıymetlisi. Ne ettin?
Ne edeceğim? Kendime oturuyorum. Uykusuzluk ablamdan bana geçti.
Niye?
Ufaklık buradaydı ya dün akşam.
Leylim.
Selma kardeşini emanet etmiş, ortadan kaybolmuş. Artık ne işi vardıysa.
Teyzem ortadan kaybolmadı da. Biz dün bir badire atlattık. Atakan, Altan ben. Kötü bir şey yok. Geçti gitti zaten merak etme. Selma da arkadaşının derdindeydi.
Mihran'ım Selma can kızdır. Arkadaşın derdine düşer de. Sen nişanlı adamsın. Derdini kimselere anlatamam. Aman ha oğlum.
Merak etme.
Etmeyeyim değil mi?
Etme. Etme.
Çayını doldurdum annem. Sıcak. Dikkat et. <clears throat> Annem. Rica etsem otlu peyniri tabağımda var ama bir tane de sizden. Uygunsanız. Yoksa otlu peynir yemesek de olur. Verebilir misiniz?
Tabii yavrum, tabii. Al çocuğum, al Füsun.
Ayşem sen de bir şey ister misin kızım?
Yok annem.
İste çocuğum. Ben sizin anneniz değil miyim? İsteyin ki ben canımı dişime takıp birinin derdi öbürünün borcu derken kendimi unutayım. Sonuç?
Annem.
İşiniz gücünüz beni kandırmak.
Kıymet, kime celallendin sen?
Bir şey yok abla. Onlar kabahatlerini biliyorlar.
Annem bir kazadır oldu, tam daha tekrar olmaz.
Atakan nerede?
Ha bana mı soruyorsun teyzem? Ben bilmiyorum Ayşe. Atakan'la ilgili bir fikrim varsa.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Sedat Usta'ya bakmıştım ama Van'dan. Buradayım demişti bu hafta.
Ustam. Geliyor.
Eyvallah.
Buyurun.
Ustam merhaba.
Merhaba.
Ben Mihran. Hasan Yakut'un oğlu. Dün telefonda konuşmuştuk.
Mihran oğlum, tanımam mı seni hiç? İstanbul'a namın almış yürümüş. Üstüne mıhlamacı yok diyorlar. Vallahi bu gidişle esas biz sana usta diyeceğiz, sen değil. <laughs>
<laughs> Yok ustam, estağfurullah.
Ayakta kalma, buyur. Buyur şöyle. Evladım bize dışarıdan iki çay söylesene.
Tamam usta. Ustam aslında ben seni daha önce de aramıştım da. Ama sen o zaman Van'daydın. Şimdi taşı getirdim deyince.
Ayna dedin değil mi?
Aynen ustam. Var değil mi taşı?
Var var. Güzel iş vallahi, güzel.
Nişanlıma yapmıştım. Taşı düşmüş tam şuradaki. Terzi kendi söküğünü dikemez misali. Aylardır söylüyor ama olmadı. Bir türlü gelemedim.
İçeride. Ben hemen getireyim. Şey ya, kolye nasıl oldu?
Ha?
Kolye. Şu Setrak Usta'nın yaptığı kolye.
Nasıl anlamadım usta.
Onun da taşı düşmüş. Hatırladın mı?
Yok, o başka kolyedir herhalde.
Yok oğlum, Setrak Usta'yı bilmez miyim ben? Bu devirde öyle ince sanat yapan kimse kalmadı. Ne öyle iş kaldı ne de onu yapabilecek usta.
Ne zaman geldi dedin tamire?
Vallahi yaklaşık bir yıl oluyor.
Bir yıl.
Öyle olması lazım.
Kim getirdi?
Vallahi oldu epey. Ama emin değilim.
Bugünkü programımız bu şekilde Aliye Hanım.
Teşekkür ederim Şebnem. Bana bir kahve yollar mısın?
Tabii ki.
Bu ne?
Mihran Bey bırakmış.
Ha. Tamam, teşekkür ederim.
Bunu tanıştığımız gün senin için yapmıştım. O gün bugün bir şey değişmedi. Ben senin bildiğin Mihran'ım. Saat 2'de İtalyan'da bekliyorum.